Merhabalar, ben Güldeniz Şeşen Bilginer. Ee, Tribal Worldwide İstanbul'da kreatif direktör olarak çalışıyorum. Ee, iki bin dört senesinde sektöre başladım. Ee, Tekila İstanbul diye bir reklam ajansında başladım. Şu an yok. Ee, sabahın köründe yola çıkıp gece üçte falan hani en son kim çıkarsa onun ajanstan çıkıp öyle bir staj döneminin sonunda dokuz ayın sonunda kadroya alındım. Ee, orada iki buçuk sene kadar çalıştım. Yani ondan sonra orada böyle bir e, ajansa yeni bir art direktör başlamıştı, Ceylan. E, onunla böyle kafa yapılarımız çok uyuşuyordu. E, bir anda böyle partner olduk. E, böyle bir bizim sektörde de bir partneriniz olması çok önemli, kafa yapılarınızın uyuştu. Çünkü hani böyle dalga geçerken bile, yani dışarıda bir yerde otururken bile bir şekilde konu çünkü bizim yaptığımız işe geliyor ve orada bir anda böyle bir fikir bulabiliyorsunuz. Ee, o dönemde Ceylan'la partner olmamız da böyle güzel bir e, fikir kimyamız olması da benim şansım olmuştu. Bu on altı yılın içinde de benim hep böyle bir e, ustaların yanında şans, çalışma şansım oldu. Ee, işte Hakkı Mısırlıoğlu'yla çalıştım, Serdar Erener'le çalıştım. Orada böyle bir Young Lions diye bir yarışma var işte bizim sektörde, belki sektörü bilmeyenler için hani bir şey olabilir. Ve sadece böyle sizin ajans bağımsız gençlerin katılabildiği, otuz yaş altı gençlerin katılabildiği bir yarışma. Partnerim Ceylan'la birlikte ikinci olmuştuk ee, ve Cannes'a gitmiştik. Hani böyle o reklamcılığın en şaşalı, hani hele ki o junior dönemlerinde hani insana en şaşalı gelebilecek ve en hani hakikaten dünyadan ilham alabileceğin e, yer orası. Hani o orada bulunma bizim için en büyük ödüldü. E, çok büyük bir tatmindi. Hani kişisel olarak herhalde en büyük tatminim, hani bir de bir, tamamen bir bireysel başarı olmasından dolayı orada yaşamışımdır. Pınar Süt Büyüdüm e, filminin kampanyasının bendeki yeri çok başkadır. E, onun böyle çünkü zannedersem iki bin on iki yılında e, yayınlandı. Bu arada hani e, Pınar Süt aynı zamanda benim kendimi en de başarısız hissettiğim dönemdir. E, neden dersek böyle yaklaşık bir buçuk sene kadar çalıştık biz aynı kampanya için. Bir işte verdiğiniz mücadele ne kadar büyük olursa herhalde yaşadığınız tatmin de günün sonunda o kadar büyük oluyor. E, dolayısıyla hani o bir buçuk senelik bir alan biz başarısızlık olduk herhalde şeysinden sonra e, gelen o başarı çok büyük bir tatmin olmuştu. O, yani sonuna kadar herhalde böyle bir mücadeleyi sürdürmek gerekiyor, yılmamak gerekiyor. Ya iş hayatında zaten hani e, günlük projelerin kendi zorlukları var. Onlarla da mücadele etmeniz gerekiyor. Bazen şey diye de soruluyor hani bir kadın olarak e, sonuçta e, şu anda zaten böyle cinsiyet eşitliğinin de gündemde olduğu bir dönemdeyiz. Bir kadın olarak e, ne tarz zorluklarla karşılaşıyorsunuz, daha mı zor diye sorulduğunda da ben hani kadın erkek ayrımından ziyade bir e, güçlü insan olduğunu düşünüyorum. E, sonuçta herkesin e, karşısına gelen bir takım zorluklar var ya da içinde bulunduğu şartların getirdiği zorluklar var. Hani onlara karşı ne kadar mücadeleci olduğunuz, ne kadar güçlü olduğunuz belirleyici oluyor. E, tabii ki hani şey, e, yaşanan toplumların, coğrafyaların e, kadınlar için e, ortaya koyduğu e, farklı, erkeklerin e, maruz kalmadığı farklı zorluklar da olabilir. Ama hani mevzu bahis e, iş hayatıysa eğer burada konuştuğumuz şey, günün sonunda sizin e, başarılarınızla ölçülüyor her şey. Eğer siz bir şekilde kendinizi e, yaptığınız işlerle e, başarınızı gösterdiyseniz kimse bunu göz ardı edemez. Dolayısıyla hani bence burada odaklanılması gereken şey de e, yaptığınız iş, hani neyin neden olmadığı ya da neyin e, neden zor olduğundan ziyade e, nasıl oldurabilirime e, odaklandığınız noktada zaten başarılı bir insan oluyorsunuz. Orada da ben hani bir erkek kadın ayrımı olduğunu düşünmüyorum. Bence her, her ikisi için de e, oldurmaya odaklandığınız noktada e, mücadeleleriniz farklı olsa bile başarabilirsiniz diye düşünüyorum.
SheMakes'in bir parçası olmak için sen de hemen hikayeni paylaş.